Mikser T V'den herkese merhaba. Bizimkilerin yönetmeni Yalçın Yelence'den üzen haber. Televizyonun efsane dizileri arasında yer alan Bizimkiler başta olmak üzere pek çok projede imzası bulunan usta yönetmen Yalçın Yelence'den üzen bir haber geldi. Bizimkilerin yönetmeni olarak da hafızalara kazınan Yalçın Yelence'nin, yoğun bakımda tedavi gördüğü öğrenildi. Efsane dizi Bizimkilerin yönetmenliğini yapmış olan usta rejisör Yalçın Yelence'den üzücü bir haber geldi. Yalçın Yelence'nin İstanbul Kartal Doktor Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi'nde yoğun bakımda tedavi gördüğü öğrenildi. Yalçın Yelence'nin beyninde pıhtı attığı ve bu sebeple yoğun bakıma alınıp uyutulduğu belirtildi. Yelence'nin ayaklarında bir süredir sıkıntı yaşadığı ve durumunun kritik olduğu da öğrenildi. bin dokuz yüz elli dört yılında Ankara'da dünyaya gelen Yalçın Yelence, Ankara Üniversitesi Basın Yayın Yüksekokulu Radyo Televizyon bölümünde akademik eğitimini tamamlamıştı. Yelence, Perihan Abla, Bizimkiler, Yarı Şaka Yarı Ciddi ve Yazlıkçılar gibi unutulmaz projelerde yönetmen ve senaryo öykü yazarı olarak görev almıştı.